Dostlar merhaba. Bundan tam yedi yıl önce yirmi sekiz Mayıs iki bin on üçte ülkemizin geleceğine çok büyük damga vuracağına inandığım bir toplumsal olaylar zinciri yaşadık. Taksim Gezi Parkı'nda ağaçların sökülmesini protesto şeklinde başlayıp tüm ülke çapında toplumsal bir başkaldırıya dönüşerek bütün yaz boyunca devam eden protestoların gerek bütün toplumun gerek de yöneticilerin üzerindeki etkisinin kalıcı olacağı kesin. Ülkemiz tarihinde geniş kitlelerin yönetimlere karşı tepkileri çoğunlukla sistemden çok kişilere yönelik olmuştur. Osmanlı toplumundaki istemezlik çığlıkları Cumhuriyet döneminde de benzer biçimde devam etmiş, kişiler değiştirilince tepkiler de ortadan kalkmıştır. Yani sorunların temeline inip köklü ve kalıcı çözüm arayışları yerine geçici anlık çözümlerle idare edilmeye çalışılmıştır. bin dokuz yüz altmışlardan sonra üniversite gençliği ve örgütlü işçi sınıfı düzeyinde bireylerden çok sistem sorgulanmaya başlasa da diğer toplum kesimlerinde çok da büyük karşılık bulmamıştır. Gerek Osmanlı'da gerek Cumhuriyet döneminde hem yöneticiler hem de yönetilenler yani halk kesimleri tarafından da çoğunlukla devlet, baba, kutsal, halk da kul, köle olarak kabul görmüştür. üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört tarihinde İstanbul Valisi Nevzat Tandoğan'ın önüne getirilen eylemci gençlere yönelik söylediği, sizin milliyetçilikle komünizmle ne işiniz var? Milliyetçilik lazımsa biz yaparız. Komünizm gerekirse onu da biz getiririz. Sizin iki vazifeniz var. Birincisi çiftçilik yapıp mahsul yetiştirmek. İkincisi askere çağırdığımızda askere gelmek. Alın götürün bu itleri şeklindeki sözleri bu yaklaşımı çok güzel anlatır. Bu genel tespitten çıkıp Gezi olaylarına gelecek olursak, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi yaşam biçim anlayışını dayatmasına karşı gençlik başta olmak üzere toplumun büyük bir kesimi iki bin on üç Mayıs'ında sokağa çıkarak e, Gezi olayları sosyolojik açıdan irdelenmesi gereken önceki tepkilerden oldukça farklı bir toplumsal başkaldırıdır bana göre. Gezi dönemi olayları benim için de topluma, gençliğe ve ülkenin geleceğine artık başka bir açıdan biraz daha umutla bakmamı gerektirecek kadar önemli bir süreç oldu. Olaylar başladığı ilk gün iş yerimizde çalışan genç arkadaşlarla bahçede oturup neler olduğunu, hayatımıza yeni girmiş sosyal medya platformları üzerinden kavramaya çalışırken öğleden sonra artık daha fazla dışında kalamayacağımızı düşünüp biraz da benim gazetecilik yanımın depreşmesiyle Taksim'e gitmeye karar verdik. Saat on dört on beş sularında Galatasaray Meydanı'na geldiğimizde çok da alışık olmadığım bir manzara ile karşılaştım. Meydan ile tünel arasında neredeyse on binlerce kişi toplanmış, slogan atıyor. Meydanı on beş yirmi polis kapatır gibi yapmış ama sağdan soldan dileyen geçip gidiyor. Polisler kendi aralarında muhabbette, ne var ki o büyük kalabalık oldukları yerde duruyorlar. Taksim Meydanı'na doğru herhangi bir yürüme eğilimleri de yok.
İsteseler polislerin yanlarından geçip gidebilirler ya da polisleri kucaklayıp kenara koyup gene yürüyebilirler ama onların böyle bir derdi yok. Ben ne olduğunu anlamak için Taksim Meydanı'na kadar gittim. Orada büyük bir anormallik görmeyip Cihangir'e doğru yöneldim. Yollar ve Cihangir tarafı kalabalıklaşıyor ama kimse de toplanıp Taksim'e doğru yürümeye eğilimde değildi. Kalabalıkta pikniğe gelmiş bir hava vardı sanki. Bu arada bizim yetmişler kuşağında bir arkadaşımla karşılaştık ve neler olduğunu birlikte tartışmaya, anlamaya çalıştık. Arkadaşım bir iki saat içinde bu kalabalık Taksim'e girer deyince hiç zannetmem, bunlar yürümeye değilmiş, slogan atmaya girmişler galiba dedim gülerek. Böyle bir protesto biçimi bizim kuşağımızın çok da alışık olmadığı bir biçim. yetmişli yıllarda bu kadar büyük bir kalabalık bir araya geldiğinde önünde değil on beş yirmi polis, yüzlercesi bile durduramaz o dalgayı. Ama şimdi herkes olduğu yerde biraz sohbet, biraz slogan, işin keyfini çıkarıyordu sanki. Ben gerek eylemci kitleyi anlamaya çalışarak, gerekse de bunun sonu nereye varacak merakı ile birkaç kez ara sokaklardan Taksim Cihangir arasında dolaştım. Son gidişimde de artık kalabalık Tünel Galatasaray arasına sığamaz olunca polis Taksim Meydanı'na doğru çekilmiş, adeta eylemcilerin alanını genişletmiş durumdaydı. Taksim alanının girişini tutmuştu sadece. Akşam mesai bitiminde artık Taksim'e gelen bütün yollarda büyük kalabalıklar birikmiş. Ne var ki diğer yollardan sadece Unkapanı'na gelen yol hariç aynı manzara vardı. Ve artık yüz binlere ulaşılmış kalabalıklar oldukları yerde ve ileri çıkmadan slogan atmaya devam ediyorlardı. Unkapanı yolunda ise az sayıda daha heyecanlı bir eylemci grubu zaman zaman polise taş atıyor, polis de onlara gaz bombası atarak cevap veriyordu. Benim o anki algım sanki bu sahne günlerce bu şekilde devam edebileceği ve bir şeyin değişmeyeceği yönündeydi. Hatta gece olup polisler her yönden kalabalığın üzerine gaz bombası atmaya başlamasına rağmen o büyük kitle gaz bombasını ya etkisiz hale getirmeye ya da alıp geri atmaya çalışıyor, slogan atıyor ama gene de ileriye çıkmaya çalışmıyordu. Hatta işlerinde gitarı ile ileri çıkıp gaz alanına girip gitar çalıp geri dönene bile rastlanıyordu. İleri çıkıp gaz yiyen gruplar geri geliyor ve arkadaki gönüllüler onların yerini alıyordu. Ben ne olacak bu işin sonu merakıyla ikiye kadar oralarda dolaştım. Baktım ki on iki saat bir farklılık yok. Biraz sıkılmaktan, biraz da aralarda gaz yemekten ve yorgunluktan eve döndüm. Ama bu durumda uyumak mümkün mü? Evde de sosyal medya üzerinden nerede ne oluyor takibi başladı. Twitter'ı o güne kadar çok yoğun kullanmamıştım ama o gece işlevini çok daha iyi kavradım.
Özellikle Beşiktaş tarafında bir grubun iş makinesi ile TOMA kovalama süreci beni oldukça heyecanlandırdı ve çok gerdi. İlk başlarda iş makinesi serseri mayın gibiydi. Bir ara Beşiktaş sahilindeki Başbakanlık binasına doğru yönelmesiyle hepimiz bu işin sonucundan endişe etmeye başladık. Ama Beşiktaş Çarşı grubunun abileri sahneye çıkarak çok olumsuz sonuçlar olabilecek bu durumu kontrol altına almayı başardılar. Yıllar sonra çarşı grubunun liderleri bu olayla ilgili yargılanırken mahkemeye gidip siz onları yargılayacağınıza madalya takmalısınız. Onlar olmasa o kepçe Başbakanlık ofisine girse bunun sonucunun hem İstanbul'da hem Türkiye çapında nereye varabileceğini düşünün demek aklımdan geçmedi değil. Diğer birkaç gün polislerin ölçüsüz aşırı güç kullanması, protestoculardan yaralananlar ve ölenler olmasına, A K P yöneticilerinin özellikle Başbakanın olaylara ilişkin söylemlerindeki sorumsuzluklara rağmen o büyük kalabalıkta ciddi bir saldırganlık durumu oluşmadı. Olaylar artık İstanbul'u aşıp ülkeye yayılması üzerine siyasi irade, Taksim'e girişi serbest bırakana kadar özellikle Başbakan Erdoğan'ın vandallık suçlamasını haklı kılacak hiçbir davranış gözlemlenmedi. Buna rağmen yalan haberler ile camide içki işler ve benzeri kitleler suçlansa bile toplum nazarında bir karşılık bulmadı bu karalama çabası.
Dolmabahçe'de Bezmi Alem Valide Sultan Camii'nin içerisine bira şişeleriyle girdiler. Bunlar böyle ahlaksız.
Bu süreçte gençlerin verdikleri bir başka ders ise baskılara karşı mücadele etme sürecinde artık güçten çok zeka döneminin başladığı mesajıydı. Muhteşem yaratıcılık ürünü olan sloganlar, duvar yazılar derken bir de duran adamın sahneye çıkması ile ezberlerin bozulma sırası polise gelmişti. Polis telsizinden duyulan şu anons, amirim ben ne yapayım adam olduğu yerde duruyor şaşkınlığı, bu sürecin e, dinamiklerinin artık bizim zamanımızdaki gibi işlemediğini, kaba kuvvet çağının yerini e, zeka çağının aldığının güzel bir örneğiydi. Gezi Parkı alanına girilip orada bir ay sürecek yeni ve farklı bir yaşam mümkün deneyimi asıl başlı başına incelenip üzerinde tezler yazılması gereken bir süreç bence. Alanın görünümünü size kısaca bir hatırlatayım. Parkın kenarındaki yüksekliklere siyasi gruplar çadırlar kurmuşlar, e, pankartlar asmışlar. Kısaca eski köye yeni adet getirmeden bildik görüntüler içerisindeler. Ortadaki düşük kotlu park alanında ise çoğunlukla gençlerden oluşan gruplar kendi küçük çadırlarını, komün yaşamlarını kurmuşlar, adeta kendi farklı dünyalarını oluşturmuş durumdalardı. Sanki zeytinyağı ve su gibi karışması mümkün olmayan iki grup vardı park içinde. Ben günlerce bu görüntüyü anlayabilmek ve yorumlayabilmek için gittim alana.
Yıllarca siyaset yaptıklarını iddia eden örgütlerin gençlerden ne kadar koptuklarını ve gene yıllardır apolitik, sorumsuz, duyarsız diye suçladığımız gençlerimizin aslında ne kadar politik olduğunu, sadece onların politika anlayışlarında bizim yıllardır görmezden geldiğimiz, görsek bile yok etmeye çalıştığımız birey kimliğinin onlarda nasıl yer aldığını ve oldukça öne çıktığını fark ettim. Elbette bu enerjiden e, eski siyasi yapılar bir anlamda yararlanmaya, amiyane tabirle parça toplamaya çalıştılar sonradan ama ne başlangıcında ne de ilerleyen günlerinde belirleyici olamadılar. Hele bu enerjinin komplo teorileriyle birilerinin tezgahladığı ve yönettiği biçimde hala devam etmekte olan karalama çabasının süreci ya anlamama ya da öcü olarak gösterip toplumu korkutma çabasından başka bir anlamı yok benim için. Sonuç olarak Gezi'de gençler bir arkadaşımın tespiti gibi üç babaya değil ama iki babaya iyi bir ders verdiler. Birincisi devlet babaya. Yaşam tarzım bana aittir, senin ona karışmana izin vermem. İkincisi siyasi babalara, biz farklı bir kuşağız, sizin siyaset yapma biçiminizi beğenmiyoruz ve sizin bu yaptıklarınızın içinde yer almayacağız. Bizi istiyorsanız bir an önce değişin artık. Taraftarca bu mesajlar ne kadar alındı artık onu da ileride tarih araştırmalarında bulabileceğiz. Evet, yönetici güçler böyle bir süreçten çok korktular ve tekrarlanmasından da çok korkuyorlar. Bunun için de hukuk sistemini delik deşik etme pahasına dava üstüne dava açmaya, Osman Kavala örneğinde olduğu gibi bakın onu bile zindanlara atıyoruz, artık size ne yaparız bilinmez mesajı vermeye çalışıyorlar. Ancak bana göre Gezi, yargılanması gereken, içinde kötü niyetler aranan, korkulması gereken yıkıcı ve bölücü bir süreç değil, ülke için umuttur, gelecektir, aydınlıktır. Elbette aydınlıktan korkanlar Gezi'den korkacaklar. Onlar içinse yapacağımız bir şey yok. Tarih hep ileri, yani aydınlığa gidecek ve onlar da hep korkacaklar. Bu süreçte hayatlarını kaybedenler ve yaralananlar başta olmak üzere bu nedenle suçlanıp hapis yatanları, ülkesini terk etmek zorunda kalanları saygıyla anmak isterim. Bu haftaki videomda bir değişiklik yapıp finali Gezi'nin anısına on altıncı yüzyılda yaşanan Muhyiddin Abdal'ın sözleri ve Fazıl Say'ın bestesi eşliğinde Gezi foto ve videoları ile sizi baş başa bırakayım.
Can can
Haftaya görüşmek üzere.
söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhyiddin eder Hak kadir, görünür her Şeyde hazır. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan inanç nedir, şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. İnsan insan derler idi, insan nedir, şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir, şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan inanç nedir, şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, Pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. İnsan insan derler idi, İnsan nedir, şimdi bildim. Can can diyor, söylerlerdi, ben can nedir, şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazır. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan. Canların kalbinde olan inanç nedir, şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazır. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. İnsan insan derler idi, İnsan nedir, şimdi bildim. Can can diyor, söylerlerdi, ben can nedir, şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazır. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan.
Canların kalbinde olan inanç nedir, şimdi bildim. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.